Abdülhamit nasıl birisiydi?
Tabii şurada ilginç, ilginç bir şey.
Çok basit bir soru ama başarılı bir padişah mıydı?
Evet. Yani şimdi ben
Önce şunu söylemek lazım. Sözünü kestim. Bizde hep bir yanlış kanı vardır. Efendim Sultan Hamid otuz üç sene boyunca iktidarda kaldı. Tek karış toprak vermedi derler. Halbuki Sultan Hamid zamanında dünya kadar toprak kaybettik.
Evet, siz bunu hep söylüyorsunuz.
evet o şimdi Abdülhamit'i Abdülhamit Abdülhamit'i yüceltenlerin e, aşırı ileri gitmesi ama orada da şöyle bir şey var.
Hep söylerim. Yani tek karış falan filan değil. Yani Karlofça'ya yakın toprak kaybettik.
Abdülhamit'in kaybettiği topraklar hep saltanatın ilk dönemindedir. Yani tahta çıkar çıkmaz nur topu gibi bir çocuk buluyor kucağında doksan üç Harbi. Rumeli'de ve Doğu Anadolu'da topraklar kaybediliyor. seksen birde Tunus, ardından Mısır kaybediliyor, Kıbrıs gidiyor. Ondan sonra e, fazla bir toprak kaybı yok. Ama toprak kayb- kaybedilmesi normal. Yani ben hep şunu söylüyorum.
Niye normal?
Yani o dönemdeki Osmanlı'nın yani çökmekte olan bir devletsiniz. Rusya yükselmekte olan bir devlet. Yani o dönemde o toprakları muhafaza etmesi mümkün değildi zaten. Mukayeseli tarihçi.
İyi de Kıbrıs'ı biz Rusya'ya kaybetmedik ki İngiliz'e verdik.
Hayır, İngiltere'ye verdik. Yani İngiltere'ye verilmesinin sebebi de İngiltere'nin desteğini alarak Rumeli'de biraz toprak kurtarmaktı. Orada şu gözden kaçırılıyor. Şimdi biz mesela Ruslara karşı hep savaşları kaybediyoruz. bin yedi yüz altmış sekizden itibaren. Yani bu sadece teknolojiyle bağlantılı olan bir şey değil. Yani bizim tarihçilerimizde fazla mukayese yoktur. Mesela doksan üç Harbi'nde Rusya yedi yüz bin asker çıkarırken biz onun üçte biri kadar asker çıkarıyoruz. Rusya'nın nüfusu o dönemde doksan milyon, bunu biraz geçiyor. Bizimki otuz milyon ve biz gayrimüslimlere asker almıyoruz. Yaklaşık on beş milyon üzerinden asker çıkarıyoruz. Yani
Tabii o yasa kanunu kaldıran Enver Paşa'dır.
tabii yani sonra son dönemde alınabiliyor.
Birinci Dünya Savaşı'nda gayrimüslimi, Mollası.
Yani bunu görebilmek lazım. Yani Rusya, Prut'ta mesela biz Rusları yenerken bizim yüz altmış bin kişilik bir ordu, yüz kırk bin kişilik bir ordumuz vardı. Rusların altmış bin kişilik ordu vardı. Yani insani üstünlük Ruslara geçmiştir. Bunun üzerine bir de teknoloji geçmiştir. Ve o yüzden girdiğimiz hiçbir savaşı kazanamıyoruz. Tabii Abdülhamit sorunuza gelirsek şunu söylemek lazım. Kanuni olmak kolay ama Abdülhamit olmak zor. Yani çöken, tabii çöken bir imparatorluktasınız.
Çünkü dönem zor, değil mi?
İlber Hoca'nın çok güzel bir sözü var. Kulaklarını çınlatalım hocamızın.
Ha bugün gelemedi.
Evet, Abdülhamit, Abdülhamit son Roma imparatorudur diyor.
Yine dışarıda bir yerlerde geziyor, yurt dışında. Evet.
Klasik ve kozmopolit bir imparatorluğun imparatorluğun son numunesidir diyor. Son son imparatordur diyor yani.
Son Roma. Hmm.
Son Roma imparatoru çok doğru bir tespit. Çünkü Vahdettin'i siz yazdınız. Yani Vahdettin'in padişahlıkla hiçbir alakası yok. Reşad'ın da öyle. Yani mesela bizim ders kitaplarımızda
Canım Vahdettin'i hep söylüyorum. Bebek Aksaray arası.
öyle.
Odur.
Padişahların
Bakırköy'de Sarıyer'de hükmü geçmez.
padişahların hep söylerler ya astığı astık, kestiği kestik. Bu Abdülhamit'e kadardı. Abdülhamit'ten sonraki iki padişahın astığı astık, kestiği kestik değil. Başlarında İttihat Terakki var. Yani Abdülhamit şöyle, yani abartmaya gitmeden, yani son dönemde yetişen devlet adamlarımızın içerisinde en dirayetli ve en beceriklisidir bana göre.
Kuvvetli bir karakteri var bir kere, değil mi?
Yani şeyi var, yani son iki padişahın zaten hiçbir vasfı yok.
Elinden geldiği kadar devleti kurtarmaya çalışıyor.
Şimdi şekerim biraz orada tarafsız şey yapmak lazım. Çok büyük diyorsunuz, işte şu olmadı.
Hı hı.
Çok toprak kaybettik.
Hayır.
Sonra da kaybettik. Anlaşmalarla iktidarının sonraki yıllarında da çok şey kaybettik.
Hayır, seksen birden sonra bir doksan yedi girift gitti.
bin dokuz yüz beş midir, altı mıdır? İran'a toprak verdi Türkiye.
O sınır tahsisi yapıyorsun.
E, sınır tahsisi ama Kasr-ı Şirin değil yani sınır.
O, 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 hayır o zaten
Bugün okullarda Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla derler.
Hı hı.
bin altı yüz otuz dokuz.
ya o elli defa
Bir
Ha.
sınır sınır değişmiştir İran'la bizim aramızda.
de
Fakat şimdi şunu da söylemek lazım. Yani tarafsız yaklaşacaksak eğer, Abdülhamit zamanı hakikaten nefes alınmayan bir dönem.
hı hı.
Evet.
Yani iyi bir padişah, iyi bir hükümdar olmanın, ne bileyim İlber Hoca'nın deyimiyle son Roma hükümdarı olmanın diyeti halka nefes aldırmamak mıdır?
Ama orada da şunu kıyaslamak lazım. İttihat Terakki zamanında nefes alabildi mi halk?
Canım,
Yani nefesin yanında hayatlarını da kaybettiler. Yani Abd, Abd, ha yani şimdi İttihatçılar ne diye geliyorlar?
kötü kötüye emsal olmaz.
Hürriyet getiriyoruz diye. Ne getiriyorlar? Yani İttihatçıları ben İttihatçıları da ben severim yani şey olarak.
Şimdi hoca ben şunu hep söylerim. Yani bunların hepsi bizim tarihimizdir.
Evet.
Bunun iyisi kötüsü bilmem nesi olmaz.
Aynen.
Hepsi bizimdir bunların.
Yani Abdülhamit'in,
Ama tarafsız gözlemleyeceksek eğer, yorumlayacaksak, yorumlayacaksak Abdülhamit dönemi açıkça kimsenin rahat nefes alamadığı bir dönem.
yok öyle gözlemliyoruz zaten. Abdülhamit'in